Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir önceki videoda battaniyeyi bulup geleceğiz demiştik. Battaniyemiz <laughs> çok, çok büyük.
Kocaman ve yumuşacık.
Üç tane e, battaniye var burada.
Gördüğünüz gibi dış ses göster. Göster biraz.
Dış ses çok yamuldu kamera.
Dış ses biraz düzeltir misin?
Arkadaşlar dış ses şu an telefonla konuşuyor.
<laughs> Niye konuşuyorsun?
<laughs>
<laughs> Tamam oldu. Dış ses bak şuraya.
Sesli ses konuşuyor.
Evet.
Arkadaşlar e, biz bu arada biraz evin içini göstermek istedik. Sonra dış ses videoyu durdurup gösterecek şeyi. Değil mi dış ses?
Evet o zaman hemen evin için.
Telefonla konuşmamışsın. Dış ses.
Ee, o zaman arkadaşlar hemen.
Arkadaşlar dış ses sen telefonla konuş.
Evet o zaman hemen dış ses size evi tanıtsın.
Evet. Ev, ev gerçekten çok güzel arkadaşlar. Dış ses sen hiç konuşmuyorsun. Konuşsana biraz.
Evet. Beren. Evet Damla. Şöyle.
Ev gerçekten.
Yatacağımız yer.
Baştan çekelim. Baştan çekelim diyorum sana. Bak tersimiz bitti ondan biraz.
Dış ses ben. <laughs>
<laughs>